Almanya Türkiye'den yirmi beş bin hemşire ve hasta bakıcı talep edecek. Almanya'da sağlık sistemi alarm veriyor. Hastaneler dolu, bakım evlerinde personel yetersiz. Ülke genelinde on binlerce hemşire ve hasta bakıcı açığı var. Hükümet şimdi bu açığı kapatmak için yeni bir adım atmaya hazırlanıyor. Türkiye'den tam yirmi beş bin hemşire ve bakım personeli talep edilecek. Alman Çalışma Bakanlığı'nın hazırladığı önergeye göre süreç önümüzdeki aylarda parlamentoya sunulacak. Planın en dikkat çekici tarafı ise dil şartının kaldırılması. Almanya, Türkiye'den gelecek adaylara önce çalışma izni verip dil eğitimini Almanya'da sağlamayı hedefliyor. Bu adımla hem sürecin hızlandırılması hem de daha fazla kişinin başvuru yapmasının önü açılacak. Uzmanlar bu kararın özellikle Türkiye'de sağlık alanında mezun olup iş bulmakta zorlanan gençler için büyük bir fırsat olabileceğini söylüyor. Almanya'da hemşire maaşları iki bin sekiz yüz ile üç bin sekiz yüz euro arasında değişiyor ve çalışma koşulları da giderek iyileştiriliyor. Eğer plan yürürlüğe girerse Almanya'ya yeni bir göç dalgası bekleniyor. Sağlık sektöründe kariyer yapmak isteyenler için Avrupa'nın kalbinde yepyeni bir kapı aralanıyor.